Evet, canlı yayındayız çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Kaç kişi izliyor?
Şu anda kimse izlemiyor. Her defasında başlangıçta bunu sormayın. Bugün yayını neden açtık? Ee, Çınar sınıfımızı İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasında temsil etti. Çınar, e, jüride ben de vardım. Ben güzel okuduğunu düşünüyorum. Sen ne hissediyorsun? Yani nasıldın? Kendi performansını değerlendirirsen.
Yani bence sınıfta yaptıklarıma göre çok, çok daha iyiydi. Yani çalışmanın faydası olmuş.
Hı hı.
Çalışmanın faydası olmuş. Ya bence bunun bence bunun bir ilk ikiye girebileceğini düşünüyorum. Bence çok iyi okudum.
Bence de güzel okudun. Yani şeyde e, telaffuzunda bir sıkıntı yoktu. Kelimeleri on kıtada da gayet güzel söyledin.
İlk başta hatta Azra dedi, içinden İstiklal Marşı'nı oku demişti. Ben de o sırada okuyordum falan.
Hı hı.
O sırada bazen karıştırmıştım.
Hı hı.
Heyecandan da herhalde. Ama çıktığım zaman karıştırmadım. O anki heyecandan da herhalde.
Ee, Azra da bugün sana çok destek oldu. Değil mi? Geldikten sonra burada epey çalıştırdı seni. Onun için de belki Azra'ya söylemek istediğim bir şey vardır.
Var evet.
Evet, dinliyoruz. Bartu merhaba, hoş geldin.
Bartu sana dört abone kastırdım dün.
Dur. <laughs> Sen şimdi Azra'ya söyleyeceklerini söyle.
Ya öncelikle yani teşekkür ediyorum.
Evet.
Teneffüslerini Serra ile vakit geçirmek yerine bana ayırdın.
<laughs> Evet.
Ve ve beni çalıştırdın.
Merhaba Semanur. Sen...
Esma Nur mu?
Evet.
Sema Nur ya.
Semanur, Jenny istediği biri. Evet. Hı.
Yani Azra'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. İki senenin birincisinden çalışmak da hoşuma gidiyor.
Sonuçlar. Evet.
Ünlü bir
Azra, Azra gerçekten şeydir. E, İstiklal Marşı'nda çok iyidir zaten. Okumada. Bugün de işte sınıfımızı Çınar temsil edeceği için e, Çınar'ı çalıştırdı. Sonuçlar yarın açıklanacak. İstiklal Marşı'nın kabulü on iki Mart yarın biliyorsunuz. E, okulumuzda küçük bir tören olacak. O tören sırasında da işte birinciler, ikinciler, üçüncüler açıklanacak ama dediğim gibi ben Çınar'ın performansından bugün memnundum. Sınıftakinden çok çok daha iyiydi. Ee, bir de başka bir şey daha var. Onun için de açtık. Bunu söylemek için açtık. Yarın da zaten Çınar'ın sonucunu söylemek için açarız. Bakalım yarın kaçıncı oldu diye. Hatta belki bizim için biraz okur bile Çınar İstiklal Marşı'nı okuyabilir.
okurum.
Yarın da Çınar bir kalk bakalım. Yani Çınar'ı çok böyle göremezsiniz. Papyonlu, pantolonlu, gömlekli falan.
En son Arif'i görmüştüm böyle.
<laughs> Evet evet. Şeyde okulun kapanacağı gün böyle güzel okudu. Çok da güzel okudu zaten. Ee, Evet, herkese şöyle söyleyeyim Semanur, sınıfın çoğu zaten, aleykümselam, selamünaleyküm. Bu arada şey, sınıfın çoğu zaten şeyi çok güzel okur. Ee, yarıdan fazlası en azından şöyle söyleyeyim, İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezbere bilir. Artık biz böyle fon müziği üzerine güzel okumalarına çalışıyorduk. Hani bu bambaşka bir şey zaten. Çınar da bugün onu yaptı bizim sınıfımız için.
Öğretmenim ben de çalışırken falan hep hangi çılgın bana zincir vuracak diye vuruyordum, elim morarmış.
Ha, dikkat et. <laughs> Orada biraz fazla yükseldin herhalde. Bir de yine e, hafta sonuna denk geldi. E, kanalımız e, on yedi bin abone oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Biz bunun için de yine destekleyenlere, e, her zaman yanımızda olduğunuz için. Biz yine challenge'larımıza, videolarımıza devam edeceğiz. Gerçekten bizim için çok güzel bir motivasyon oluyor bu. Şimdiden şeyi düşünüyoruz biz, acaba yirmi binde ne yapalım diye, yirmi bin abonede pasta yaparız.
Yorum
Evet, yorumlara da yazarsanız biz bununla ilgili bir şeyler açacağız. Bakalım e, ne yapalım, nasıl bir şey yapacağız diye onu düşünüyoruz. Herhalde Cuma'ya kadar yirmi bin olur muyuz?
Olur.
Oluruz. Şu anda on yedi bin beş yüz zaten, Cuma'ya kadar oluruz gibi geliyor bana da.
Öğretmenim Emir Doktor izliyor mu?
Tamam mı? Bilmiyorum. E, şu anda yok herhalde.
Kaç kişi? Kaç kişi?
Tamam.
Kaç kişi?
<laughs> sekiz kere sekizi kime sorayım? Çınar'a mı? Çınar sekiz kere sekiz.
altmış dört.
<laughs> Çınar'ın yazısından dolayı siz öyle görüyorsunuz. Çınar aslında orada altmış dört yazıyor. Onların çoğu zaten bölmeleri kontrol edip de biz şeye koyuyoruz. Yanlış değil o bölmelerin sonuçları. Yazılarının tahtada çirkin olduğunu kabul ediyoruz ama. O konuda hemfikiriz. Artık biraz daha dikkat edecekler ona. Şu anda bizi beş yüz elli yedi kişi izliyor. Herkese sevgilerimizi gönderiyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet.
Şu ana kadar çıkmıyor.
Görüşürüz. Şimdilik zilimiz çalacak. Teşekkür etmeyi unutmayın.
Yarın görüşürüz. Abone olun.